Komutanım, telefon size.
Alo.
Vaftiz oğluma iyi bakıyor musun?
Kardeşim.
Sen iyi misin? Yakaladıklarında sana bir şey yapmadılar değil mi?
Onlar bana hiçbir şey yapamazlar. Benim asıl canımı acıtan sensin. Bir can borcum daha oldu sana. Kendini feda ettin benim için. Onların arasına sıkıştın kaldın.
E kan kardeşliği ne içindir Niko? Hı? Canım sana fedadır kardeşim.
Kanım sana fedadır kardeşim.
Sürprizim var sana. Evleniyorum.
<laughs> Orada kilise var mıymış?
Evlilik cüzdanım Türk istihbaratına giriş biletim olacak.
Nasıl yani?
Servisin santralinde çalışan genç bir hanımla birlikteyim.
Sen nasıl bir şeytansın?
Daha bitmedi. Doktor Ayşe İnan. Nikah şahidimiz olacak.
Sen Makaryos'tan daha şeytan olabilirsin. Dikkatli olmak lazım.
Bu Ayşe sanırım öldürüldüğünü düşünmemizi istenen Türk görevlinin nişanlısı ya da artık karısı. Henüz ulaşamadım. Bir fotoğrafını bulup sana yollayacağım. Eğer oysa Doktor Ayşe ile çıkacağım yemekte nişanlısını tatlı olarak yiyeceğim.
Güzel. Peşindekiler ne yapıyor? Çok zorluyorlar mı seni?
Aslında tadını çıkartıyorum. Bir tuzak kurdum onlara. Ankara memleketim gibi değil. Çok soğuk. Geceleri don da başladı. Şöyle büyük bir ateş yakacağım. Sonra karşısına geçip zevkle izleyeceğim.
Benden de bir şey iste.
Kardeşime iyi bak. Ha bir de memleketimden geçirdiğim her ayrı gün için bir mücahit öldür. Olur mu?
Ama bugün başlıyorum. Hiç merak etme. Dikkatli ol. Türk jetlerinin bombardımanıyla halkımıza dayatılan ateşkesi sona erdirmek için harekete geçiyoruz. Savaşmaya hazır mısınız? Savaşmaya hazır mısınız? Diğer birliklerle buluşmaya. Adanın dört bir yanına.